Enis Hocam direkt koronavirüsle alakalı meseleden giriş yapalım istiyorum. Şu an son günlerde mesela koronavirüsle ilgili çeşitli komplo teorileri var. Bunlara birkaç örnek vermek gerekirse işte virüsün olmadığını söyleyenler var. 5G teknolojisiyle yayıldığını söyleyenler var. Biyolojik silah olduğunu söyleyenler var. Hatta salgını önceden öngörmesi sebebiyle Bill Gates'in bu koronavirüsü ürettiğini söyleyen bile var. Yani sırasıyla gitmek gerekirse mesela virüslerin var olmadığını söyleyenlerle başlayalım. Siz bu iddiaya nasıl cevap verirsiniz?
Şimdi sorunuza tabii benim cevabım aslında yayına bağlanma şeklim. Orada olmayıp internetten yayına katılmam aslında bu konunun cevabı. Şimdi tabii bu tarz komplo teorileri var. Düz dünyacılar gibi işte virüslerin varlığını tabii reddedenler var. Korona salgını çıkınca bunlara tabii gün doğdu. Çok daha sansasyon getirebiliyorlar. Ama ne yazık ki tabii bu dedikleri doğru değil. Virüsler işte köpekler, kediler gibi etrafta gördüğümüz canlılar. Evet doğrudur. Bunları çıplak gözle göremiyoruz. Ama virüsleri elektron mikroskopu dediğimiz cihazlarla görmek mümkün. Bu cihazlar dünyanın farklı yerlerinde mevcut, Türkiye dahil. Dolayısıyla bağımsız farklı insanlar, kuruluşlar virüsleri görebiliyor. Onun dışında bunları DNA ile de tespit edebiliyoruz ki zaten halihazırda Türkiye'de testi var. Bir kişide koronavirüsü olup olmadığını tespit edebiliyoruz. Dolayısıyla bu inandırıcı bir iddia değil. Yani bütün bilim dünyasının bir araya gelip böyle bir konuda insanlığı kandırması mümkün değil. Yüz binlerce bilim insanından biri en azından çıkıp konuşurdu. Derdi ki biz insanlığı kandırıyoruz, böyle bir virüs yok ya da bir ülke açıklardı. Dolayısıyla bu ciddiye alınacak bir iddia değil tabii ki.